Arkadaşlar şimdi parkı göstermiştim arkadaşlar. Şimdi parkın oyun aletlerini deneyeceğiz. İlk başta bunu denemek istiyorum ama arkadaşlar bunun nasıl olduğunu biliyorum arkadaşlar ama ben bunu kamerayla nasıl bineyim şimdi arkadaşlar, bineyim. Hop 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 arkadaşlar, oldu işte. Arkadaşlar bu biraz uzun boylu için, yani bu benim için olmaz. Arkadaşlar bu da böyle ayağa kalkacağım galiba, bu da uzun boylu için böyle böyle çekeceğim onu ama ben uzun boylu olmadığım için bunu da geçeyim. Şimdi arkadaşlar sıra bunda. Video ile gidemem arkadaşlar. O yüzden bir tane ayağımla yapacağım. Bir tane ayağımla yaptım arkadaşlar. Diğer ayağımla da şöyle yapayım. İki ayağımla da yapamayacağım için arkadaşlar. Elimde kamera olduğu için bu kadar yaptım. Ve arkadaşlar şimdi Irmak da videosunu başlattı bile. Ve ben de iki ayaklarımı buraya koyup devam edeceğim. Hop. Arkadaşlar çok zor bir şeymiş gerçekten de. Şimdi buraya yatıyoruz. Oo, asla kamerayla bu iş olmaz arkadaşlar. Asla burada da olmaz arkadaşlar. Ne biçim, ben de bu aletleri hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç denemedim. Bilenler yorumlara çıksa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum hiçbir şekilde. Bakın arkadaşlar. Ops. Ops yaptık. Şimdi bunlardan inelim arkadaşlar. Sıra bisiklete geldi arkadaşlar. Bisikleti nasıl yapacağız acaba kamerayla arkadaşlar? Bir dakika.
Bu da böyle çevirme şeyi.
Hop. İşte bisikletimi de sürdüm arkadaşlar. Şimdi de arabamızı sürelim. Ben bunu nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama böyle döndürüyoruz galiba arkadaşlar bunu. Sonra da buna biniyoruz, bunu dönüyoruz. Bir dakika, buna nasıl bineceğim ve bunda nasıl döneceğim? İşte arkadaşlar oturuyorsunuz buraya. Ayaklarınızı buraya koyup dönüyorsunuz. Sonra sıra burada. Buraya binip dönüyoruz. Hadi bakalım dön. Dön bakalım. Sonra arkadaşlar orada insan olduğu için gösteremedim. Ona biniyorsun arkadaşlar. Neyse, önemli bir şey değil. Şimdi herkesin bildiği bu hareketi yapıyoruz. İneceğim arkadaşlar. Biliyorsunuzdur artık. Sonra burada bir salıncak var arkadaşlar. Ben bu salıncağın bir tanesine bineceğim. Şurasına binmek istiyorum arkadaşlar. Buraya biniyorum. Hop. Hop stop. Hop stop. Hop. Hop. Böyle arkadaşlar sallanıyoruz. Sallanıyor bu dünya dudum. Güzeli saçlarımda.
Yeniden başlasam vücudumda. Arkadaşlar burada köpek vardı bu arada. Irmak! Video bitirdin mi sen? Videoyu bitirdin mi sen? Gel Irmak. Ben kaydıraktan kayacağım da çok korkuyorum arkadaşlar. Köpekler var. Kaydıraktan kaymış gibi hissedelim arkadaşlar. Burada ikili kaydırağım var ve böyle dönen kaydırağım var. Neyse kaymış gibi hissedelim arkadaşlar. Biz kaymışız biz. Şimdi hemen buradan gidelim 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 arkadaşlar. Datlivalli var arkadaşlar buralarda. Böyle oturuyoruz. Kilomuzu ölçüyor bu. Böyle oturuyoruz kim daha kilolu diye. Bu kadar arkadaşlar. Bir de topu oralara giremem arkadaşlar. Cesaret eden girsin ama bakar mısınız arkadaşlar? Öyle bir atsalar var ya. Böyle bana gelir arkadaşlar. Olmaz asla. O yüzden arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.